Esenlikler değerli insanlar, sevgili gençler. Ee, bu videomuzda daha önce yayınlamış olduğum Çizgilerle İslam videosunu tekrar yayınlıyorum, çekiyorum. Ee, çünkü o e, yayınladığım üçüncü bölümde bazı e, cümlelerden dolayı YouTube'da sorun oldu. Bunun için e, tekrar bir sahnesini, sadece bir çizimini sansürleyerek tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum bunu. Ee, orada bir şeyden dolayı, çizimden dolayı e, YouTube e, ikaz gönderdi bize. Onun için onu kaldırmak zorunda kaldım yayın yayından. Çünkü kanala bir zarar gelsin istemiyorum arkadaşlar. Ee, tekrar İslam hukukunda, İslam hukukundan başlıyordu o üçüncü bölüm. Oradan tekrar sizlere e, bunu anlatacağım, göstereceğim yani. Evet, ekran paylaşımı. Ve şu anda görüyorsunuz İslam hukuku. İkinci bölüm buradan bitmişti. Buradan devam ediyoruz değerli insanlar. Evet. İslam'da cihat günü. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gece müşriklere yapılan baskınlarda kadın ve çocuklar da ölüyor. Bunun hükmü nedir? Peygamber'e soruyorlar. Gece baskın yapıyorlar yani. O baskınlarda diyor kadınlar ve çocuklar da ölüyor. Bunun hükmü nedir? Onlar da onlardandır diyor Peygamber. Baskında ele geçirdiğimiz kadınlarla ilişkide bulunurken hamile kalmasınlar diye münasebet esnasında spermimizi kadının rahmine değil dışarı boşaltıyoruz. Yaptığımız bu iş dine uygun mudur diye soruyorlar peygamberin arkadaşları. Evet, bir sakıncası yoktur. Böyle bir yönteme başvurabilirsiniz diye yanıt veriyor. Kaynak burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Bütün ne kadar kaynak varsa arkadaş hepsini sıralamış. Buhari'den, Ebu Davud'dan, e, Tecrid-i Sarih Diyanet tercümesinden, Müslim nikahtan, Ebu Davud nikahtan, Tirmizi nikah, hepsini tek tek yazmış. Nesai nikah ve aynı zamanda Nisa yirmi dördüncü ayeti de yazmış.
İslam'da erkek eşini üçüncü kez boşarsa, yani bugün benimle yatmayacaksın ha, o zaman boş ol, boş ol, boş ol dedi ve üç sefer boşadı. Kadı efendi, boşadığım eşimle üçüncü kez tekrar evlenmek istiyorum. Şimdi şöyle, üçüncü kez, e, üç sefer mi boşamış? Orası belli değil de böyle yazmış arkadaş da. Yani bir kadın erkek tarafından boşandığı zaman ister bir sefer olsun ister üç sefer olsun fark etmez. Yani üçten dokuza boşandığı zaman o kadın o erkeğe helal değil artık. Çünkü bir başkasıyla evlenmesi gerekiyor. Ve onu, onu yazmış. O zaman eşini hülleyle nikahlayacaksın. Sonra hülleci işini bitirince eşini boşayıp sana geri verecektir diyor. Fetvayı veriyor hoca. Yani hülle bu ayette de sabit. Hüllecilik. O iş bende diyor hülleci. Hülleci fazla yıpratma ha. Oh iyi geldi. Sana fazla yıpratma dedim be herif. Suyunu çıkartmışsın. Biz o kadar şey yapmıyoruz demiş. Kaynak Bakara iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz dokuz, iki yüz otuz. Yani vermiş şeyi. Bir başkasına nikahlamanın ayeti o da. Allah size çocuklarınızın alacağı miras hakkında erkeğe iki, dişinin payı kadarını emreder. Çocuklar sadece ikiden fazla ise kız iseler ölenin geriye bıraktığının üçte ikisi onlarındır. Eğer kız bir ise mirasın yarısı onundur. Ölen çocuğu varsa geriye bıraktığı maldan, ana babasından her birinin altıda bir hissesi vardır. Eğer çocuğu da, çocuğu yok da yalnız ana babası ona varis oluyorsa anasına üçte bir düşer. Eğer kardeşleri varsa anasının hissesi altıda birdir. Eğer çocuklar yoksa karılarınızın geriye bıraktıklarının yarısı sizindir. Eğer çocukları varsa bıraktıklarının dörtte biri sizindir. Eğer sizin çocuğunuz yoksa bıraktığınızın dörtte biri onlarındır. Eğer çocuğunuz varsa bıraktığınızın sekizde biri onlarındır. Eğer kendisine varis olunan bir, bir erkek veya bir kadın evladı ve babası olmaz ve bir erkek veya bir kız kardeşi bulunursa on altıda bir düşer. Eğer kardeşler birden fazla olurlarsa üçte bir de ortaktırlar. Bu paylaşım, paylaştırma e, varislere zarar vermeksizin yapılan vasiyetin yerine getirilmesinden yahut borcunu ödemesinden sonra yapılır. Nisa suresi on bir on iki arkadaşlar bu. Biliyorsunuz Nisa on bir on iki yi bir hesaplayalım. E, bir adam ölür ve geriye anası, karısı ve iki kız kardeşi kalır. E, anaya mirasın üçte biri, karısına mirasın dörtte biri, iki kız kardeşe de toplam üçte ikisi olacaktır. Toplamış ve bir nokta yirmi beş çıkıyor, sıfır nokta yirmi beş fazla çıkıyor. Bu bir hatadır. Allah'ınıza söyleyin. Matematik kursuna yazılsın. Kaynak Nisa suresi on bir on iki.
İslam ülkesinde kadın tecavüze uğrarsa, olaya dört şahit bulunursa ve erkek evli değilse yüz değnek, evli ise yüz değnek ve recm cezası alır. Tecavüze uğrayan kadın ise recm edilir. Kaynak yine burada arkadaşlar. Nur suresi iki üç dört, Tirmizi Hudud yirmi iki, Ebu Davud Hudud yedi, Ebu Davud Hudud on altı, Buhari Hudud otuz bir, Mezalim on dokuz, Menakıbül Ensar kırk altı, Megazi yirmi bir falan böyle devam ediyor. Kaynaklar burada ekranda görüyorsunuz zaten. Kim bir hayvana temas ederse onu öldürün. Hayvanı da beraber öldürün. Evet. Şahitler senin hayvana tecavüz ettiğini söylüyorlar. Sana da hayvana da ölüm cezası veriyorum. Evet, domuzla beraber, köpekle beraber recm ediliyor. Kaynak Ebu Davud, Hudud otuz, Tirmizi Hudud yirmi üç. Kim keleri ilk darbede öldürürse, yani kertenkele, ona yüz sevap yazılır. İkinci vuruşta öldürürse daha az kazanır. Üçüncü vuruşta ise bundan daha az sevap kazanır. Bütün yılanları öldürün. Beş tane hayvan fasıktır ki Mekke'nin haram bölgesinde de öldürülebilir. Bunlar fare, akrep, karga, çaylak ve yırtıcı köpektir. Tüm kara köpekleri öldürünüz. Çünkü onlar şeytandır. Avrupa ülkelerinde hayvana şiddet suç olarak tanımlanıyor. Cezai yaptırımlar ülkeden ülkeye değişse de yüksek meblağlarda para cezası ve iki üç yıla kadar hapis cezası uygulanıyor. Bazı Avrupa ülkelerinde hayvana şiddet, Fransa hayvana yönelik saldırıya bin beş yüz euro para cezası uygulanıyor. İtalya'da hayvanları gereksiz yere öldürmenin ya da kötü muamele yapmanın cezası on sekiz ay hapis ve on beş bin euro para cezasıdır. Sahiplerinin hayvanlarını terk etmesi durumunda bir yıla kadar hapis ve on bin euro para cezasına kadar yaptırım uygulanmaktadır. İsviçre'de bir hayvana acı çektirecek kötü muamele, fazla çalıştırma suçları iki yıla kadar hapis ve para cezasıyla cezalandırılmaktadır. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kaynak burada arkadaşlar. Bir sayfa kaynak. Müslim, Ebu Davud, Tirmizi. Evet. Alabildiğine İbn-i Mace var, Buhari var, Tirmizi var, hepsi var. Bizim suni kanunlara ihtiyacımız yok. Bizim kanunlarımız Allah tarafından yazıldı. Ne yapalım? Elin İsviçre'sinin medeni kanunu, İtalya'nın ceza kanunu. Hammurabi kanunlarında kısas ve el kesme vardır. Sabilerde gusül ve abdest vardır. Sasani efsanesi olan Arda Viraf göğe yükselir, cenneti ve cehennemi görür.
Kısas size farz kılındı. Hırsızın elini kesin, abdest alın. Ben göğe yükseldim, cennet ve cehennemi gördüm. Musa şunu dedi, Firavun bunu dedi. Hammurabi kanunlarından kısası alalım. Sabilerden abdest alalım. Zerdüşlerden göğe yükselişi Muhammed'e uyarlayalım. Yahudilerden birkaç hikaye ekledik mi işte İslam ortaya çıkar. Yine kaynak Bakara yüz yetmiş sekiz, İsra otuz üç, Maide kırk beş, Buhari, Hudud, Müslim, Hudud, Muvatta, Hudud, Tirmizi, Hudud. Evet, kaynakta bunlar arkadaşlar. Her suret yapan cehennemdedir. Yaptığı her suret için orada bir kişi yaratılarak ona cehennemde azap edilir. İçinde köpek ve canlı resmi bulunan eve melekler girmez. Yüce Rabbim bana içki, kumar, davul ve gitarı haram kıldı. Şarkıcı kadınlar ve çalgı aletleri yaygınlaşıp içkiler içildiğinde bu ümmet içinde yere batırılma, hayvana çevrilme ve gökten taş yağması olacak. Sizden birinin içine onu bozacak irin dolması, şiir dolmasından hayırlıdır. <coughs> Antik Yunan milattan önce beş yüz. Bakınız burada heykel yapılıyor, sanat var, müzik var. İslam ülkelerinde ise evet, görüldüğü gibi resimde. Kaynak yine alabildiğine şöyle bir görüyorsunuz. Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman hiçbir mümin erkek ve mümin hiçbir mümin kadın için kendi işleri konusunda tercih kullanma hakları yoktur. Allah'ın indirdiği ile hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Allah'a ve peygambere ve sizden olan ulul emre itaat edin. Üzerine tayin edilen yönetici başı kuru üzüm gibi siyah bir köle de olsa sözünü dinleyip kendisine itaat edin. Antik Yunanistan o zamanlar bu yasalar İslam şeyinde işlerken Antik Yunanistan'da dünyanın şekli nedir, zaman nedir, madde nedir diye insanlar düşünüyorlar. Evet, İslam ülkeleri o zamanlar M, M, M diyorlar. Bu ay batıya saldıracağız, seneye de doğuya saldıracağız. Tamam efendim. Akşam yemeğinden sonra cariyeleri getirin. Tamam efendim. Kapının önündeki adamı asın. Bana itaat etmedi. Tamam efendim. Kaynak Ahzab suresi, Maide suresi, Nisa suresi. Buhari ezan.
Evet, bunlar da kaynaklar. İfade özgürlüğü. Modernist İslamcılar. Bizim dinimizde ifade özgürlüğü vardır. İsteyen istediği kişiyi eleştirebilir. İslam ülkelerinde iktidarı eleştiren ya hapse girer ya da öldürülür. Şeriat ülkeleri bana muhalif olanların kellesini alın. Sosyal medyada Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan iyi bir lider dedi değil gibi diye tweet atmışsınız. Size dört yıl hapis cezası veriyor. Seküler fakat yöneticileri İslamcı ülkeler. Muhammed'e muhalif olanların sonu. Emrimizle Esma binti Mervan'ı öldürdüm. Yaptığım bu işten ötürü bana bir sorumluluk var mı? Onun için iki keçi bile tokuşmaz diyor Muhammed. Ümmü Kirfe Muhammed'in emriyle bacakları develere bağlanıp ikiye bölünür. Muhammed'e muhalif olup sonra Muhammed'in emriyle öldürülen bazı kişiler Esma bin Elven, Ümeyr bin Adi tarafından öldürüldü. Ümmü Kirfe Zeyd bin Harise tarafından öldürüldü. Ebu Afek Salim bin Ümeyr tarafından öldürüldü. Ka'b bin Eşref şiirleriyle Muhammed'e hicvettiği gerekçesiyle Muhammed bin Mesleme, Ebu Nail bin Selame, Abbad bin Bişr, Haris bin Evs ve Ebu Abs tarafından öldürüldü. Ebu Rafi bin Ebu Kayk, Abdullah bin Atik tarafından öldürüldü. Kaynak Esma binti Mervan, İbni Hişam, Siret'te, Ebu Afek Tabakat el Kebir, cilt iki sayfa otuz üç diyor. Evet, İman eden bir köle Allah'a ortak koşan bir erkekten daha hayırlıdır. Bir köle kaçtığı zaman onun hiçbir namazı kabul edilmez. Efendisine hizmette samimi olan bir köle için iki kat ecir vardır. Köle hırsızlık yaparsa onu bir mangarada olsa satın gitsin. Allah hiçbir şeye gücü yetmeyen ve başkasının malı olan bir köle ile kendisine verdiğimiz güzel rızıktan gizli ve açık olarak Allah yolunda harcayan kimse kimseyi misal verir. Bunlar hiç eşit olur mu? İslam ülkelerinde kadın cariye satışları iki yüz euro, üç yüz euro, üç yüz dolar, yüz dolar. Modernist İslamcılar bizim dinimizde kölelik yoktur. Köleliğin olduğu İslam ülkeleri gerçek İslam değildir. İslam'da köleliği bırakın, köleliğin hukuku bile var. Resmi olarak köleliğin en son yasaklayan İslam ülkeleridir. Resmi olarak yasaklansa da pratikte devam etmektedir. Kaynak Bakara iki yüz yirmi bir, Buhari Müslim falan hepsi devam ediyor arkadaşlar. Evet, burayı atlıyoruz işte. Burayı şey yapmıyoruz arkadaşlar. Allah kimdir şeyini atlıyoruz çünkü ceza almak istemiyoruz. Evet, esen kalın değerli insanlar. Burada böyle noktalamış olalım. Paylaşımı durdur ve yayını kapatalım. Evet arkadaşlar, esen kalın.